Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erhan Arkadaşlar, bugün size birlikte arkadaşlar daha önce arkadaşlar Cinayet Partisi diye bir tane arkadaşlar oyun çekmiştik arkadaşlar. Bugün onun gizemli versiyonunu oynuyoruz. Bugün yani cinayet gizemi oynuyoruz. Hadi arkadaşlar başlayalım. Kırıcım bunları danslarmış. Evet arkadaşlar, az sonra başlayacak galiba. Heh, başlıyor. Bakalım neyim masum. Diğeri de Cinayet Partisi daha iyiydi ama. Neyse. Umarım şu kız katil değildir. Aa, katili gördüm. İyi, o kazanacak diyorsun. Katil. Biz mi kazandık? Sanırım biz kazandık. Yes. Evet. Çok iyiydi. Şerif günü kurtardı. Alina. Oo, anne kaybettin. Anne, evet arkadaşlar, sopuna bakalım. Burada güçler varmış. Ninja. Bir şey anlamadım ben. Evcil hayvanlar. Silahlar. Ha, tamam. Şimdi buna az sonra bakalım arkadaşlar. Şimdi o yeni, şimdi harita seçimi içine bildiğim kadarıyla var. Ha, yokmuş. Az Samet veren olsa daha iyi olurdu galiba. Şu kız beni mi takip ediyor, bana mı diyor? Kaç. Ben niye hep masum diyorum arkadaşlar? Aç şunu. Selam. Katil değil, kız katili. Niye görüyorsun? La. Cinayet. Kazandık yine. 2 dakika. Oğlum birazcık uzun olsaydı daha iyi olurdu galiba. Şerif günün. Ha, tamam arkadaşlar, bakıyoruz. Emoji. Ha, yok. Buna bakmıyorum. Efektler. Efektler neymiş? Setli. Şey, benim elmasım yok. Az. Aa, alabiliyor muyuz? Ha, alamıyoruz. Burada silah kılıç bunlar. Aa, tamam. Tamam.
Benim katil. Silahını alacaksın. Tamam. Arkadaşlar oyun birazcık uzasın diye hemen birilerini öldürmeyeceğim. Uzasın bari oyun birazcık, değil mi? Hı? Şunu alsam alamadım. Aa, arkadaşlar birilerini öldüğümde kırt yapacağım. Hadi bakalım. İyi, hadi bakalım. Tamam arkadaşlar. Sonra akıllıca bir şey yapıyorum bence arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar yalnız birini gördüm de öldüreceğim de öldüreceğim arkadaşlar sonra. Hadi bak hadi, ne oluyor, yalnız birilerini göreyim. O şerif dayanamadı, birilerini öldürüyor. Dur, yanlışlıkla şey açtım.
Ya. Oh. Ya oh. Neyse en azından oyunuz. Neyse en azından birini de öldürmedik demeyiz artık. İki masumu yok ettim, evet. Tamam. Kıtı kıtı pençe elmamı yerse. Giremiyorum. Çıkamadım. Ay sabahda bir süredir video gelmediğinin de farkındayım. Onun için de özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar. Victor bu ne? Silahlar.
İki kez ardı ardına katil mi oldum?
Tamam, sorun değil.
İki kez ardı ardına katil olacağımı sanacaklarımı olduğumu tahmin edeceklerini düşünmüyorum.
Tutla takıldım. Tık kıtı kıtı. Kuzu ben se elmamı. Ne oluyor ya? Önüne geleni de öldürmeyeceksin. Katil, Şerif. Şerif birazcık mal mı? Şerif, katil bulana kadar benim işimi mi yapacağım?
Şerif öldürdüm.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ya yine mi aynı kişi? Arkadaşlar aynı kişi tarafından öldürüldüm ya.
Üf. Yine aynı kişi tarafından öldürüldüm. Yeter ya. Alabiliyor muyum? Hayır. Radyo ne işe yarıyor? Of arkadaşlar. Of. Ühü. Diri diri. Ay. Herkese merhaba arkadaşlar. Vey. Tamam. Neyiz?
Neyse arkadaşlar, izninizle ben şurada bir tuvaletimi yapayım. Bakmayın. Tuvaletimi yapacağım, dur. Hı? Arkadaşlar bakmasanız. Ya da değil ya da dur ya. Tuvaletimi yapamayacağım şimdi. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım nasıl nes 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 nes. Selam aleykümdür. Selam. Dur. Selam vereceğim. Selam. Selam. Dur. Kutu kutu pense elmamı yerse. Ben Şerif yine dayanamadı. Yeni arkadaşlar ben YouTube kanalını bırakıyorum. Satacağım onu, trenle başka ülkeye gideceğim. Hadi görüşürüz. Dur. Su kılıcı alamıyor muyum? Alamıyorum. Dur, açık değil. O kalteri gör. Kalteri tam bir yanında. Sen misin katil? Yok ben değilim, ben değil. Şerif. Şerif hadi işini yap sen. Kutu kutu pense. Dur. Tamam. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım nasılsın? Aa, öldüm. Tamam. Ne toplamışım son kutu. Ama benim of kutu alacak kadar şeyim yok ki benim. Ne elmasım yok, şeyim yok. Dur. Son kutu. Medeniyet oluşturma ne? Güçler, silahlar. Tamam. Bakıyoruz arkadaşlar. Yani ben bunu bilmiyorum.
Yok, almıyorum. Emoji hayır, oluşturma hayır, evcil hayvan hayır, güç. Benim gücüm ayak basamaklarıymış. Efe'm yok. Klasik. Dur, nasıl bir şey alıyoruz? Masumlar kazanmış. İyi. Dur şuraya, ben şuraya gitmek istiyorum. Kardeşim buraya gelelim gelsek. Ha, kardeşim ne oluyor? Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu son. Bu son arkadaşlar, çünkü sürem de kısıtlıydı benim. Benim arkadaşlar sürem de kısıtlı. Bakalım ne oluyoruz? Masum. Sonunda da masum. Kardeşim orada oturma. Sonra hapşu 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 dersin. Şerif katil değilsin sen. Ben kaldım. He, kalmamışım. Kalmışım. Kalmışım. Allah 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 Şerif. Lan bırak. Katil. Katil. Katil benden de iyiymiş. Öldür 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 öldür. Ne olur öldür şunu. Öldür ne olur. Şerif'in yanındayım. Şerif koru beni. Şerif. Kaç. Kaç kaç. Aa, öldüm. Öldüm arkadaşlar. İzleyelim. Ya Şerif ne yapıyorsun? Öldürdü beni. Yuh. Şerif. Aa, Şerif'in az önce olduğu yerde. Ha, bir tek Şerif de bu kalmış. Tamam. Tamam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyorum. Sakıncası yoksa arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada abone atmadığım, bu arada video atmadığım zamanlarda abonelikten çıkmadığınız için teşekkür ederim. Aa, tabii. Aa, katil kazanmış. Yok, bunu göstererek. Yok, bunu göstererek videoyu bitirmeyeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.